Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Shiba ve Akita Coin'e bakacağız. Shiba Coin arkadaşlar bildiğiniz gibi son birkaç haftadır aşırı derecede hacim aldı ve yükseldi. Haberlerden dolayı çok güzel pumplar yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli Shiba Coin'i şilleyen, pumplayan haberler yapıldı. Farklı ülkelerde ödeme aracı olarak kullanabilir. Elon Musk olsun, birkaç tane balina olsun, Shiba Coin ile ilgili haberler pumplandı arkadaşlar. Shiba Coin şu an Ethereum'dan sonra dördüncü en büyük hacme sahip oldu arkadaşlar. Şöyle grafiğine baktığımızda resmen uzaya uçmuş. Şurada gördüğünüz gibi. Nisan-Mayıs ayındaki A T H'ından sonra tekrar A T H'ın üstüne bir A T H daha yaptı. TradingView üzerinden baktığımızda şuradaki devasa çanağını neredeyse tamamlamış oluyor. Bu çanak kadar yükselse bile arkadaşlar şu an için Shiba Coin haberlerle pompalandığı için maksimum gelebileceği seviyeler yine altmış, elli dokuz, altmış seviyeleri. Fakat ben sizi buradan uyarmak istiyorum. Shiba Coin şu an aşırı derecede yükseldiği için birkaç tane balinanın satmasıyla veya herhangi bir olumsuz durumla arkadaşlar Shiba Coin aşırı derecede şiştiği için buradan bir miktar daha yükselebilir arkadaşlar. Bakın şöyle bir miktar daha yükselebilir. elli altmış seviyelerine doğru. Buradan çok fazla karınız olmayabilir. Bakın arkadaşlar, eğer şu noktalardan almadıysanız, eğer şu seviyelerden almadıysanız, yani buradaki akümülasyon sürecinde yatay seviyede ilerlerken almadıysanız, yani buralardan almanız çok riskli olabilir. Buradan bir miktar daha şöyle gidebilir. Yani elli altmış seviyelerine doğru gidebilir birkaç haberle birlikte. Fakat buradan düşüşü çok kötü olur arkadaşlar. Çok kişi zararda bırakır. Ee, şu bu yükseliş normal değil, sağlıklı değil arkadaşlar. Haber kaynaklı bir pompalama oldu burada. O yüzden buradan girmek çok riskli Shiba Coin'e. Yani şuradaki devasa yükselişe bakın arkadaşlar. Buradan ölçtüğümüz zaman şu seviyelere kadar yüzde altı yüz yapmış arkadaşlar. altı x yapmış. Yani buradan bu seviyelerden girmek çok riskli. E, uyarıyorum ben sizi. Buralardan e, girmenizi tavsiye etmiyorum. Farklı coinlere bakın arkadaşlar. Evet, buradan bir miktar daha yükselebilir. Ya da şöyle söyleyeyim. Yani uzun vadede bir iki sıfır atabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Eğer çok uzun vade bekleyeceğim diyorsanız alabilirsiniz. Fakat bu seviyelerden şu an için girmek aylarca belki yıllarca terste kalmanıza sebep olabilir. Şu an için altı x yapmış bu coin. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. E, sizi uyarmak istedim. Fakat e, Shiba Coin'in bir benzeri olan Akita Coin var arkadaşlar. Akita'yı da biliyorsunuz. Bu da köpek cinslerinden. Bu da birkaç haberle arkadaşlar çok güzel seviyelere gelebilir. Shiba Coin ile Akita'yı karşılaştırdığımızda Shiba Coin'in toplam arzı bir katrilyon. Akita'nın ise arkadaşlar yüz trilyon olması gerekiyor. Evet, yüz trilyon. Yani arada çok fark var. Akita'da yükselme potansiyeli olan coinlerden birisi. Shiba'nın yirmi dört saatlik hacmi altı milyar doları geçmişken yirmi dört saatlik hacmi şu an yirmi milyon dolar yeni geçmiş. Buradan bile kıyaslayabilirsiniz. Eğer Akita'da Shiba gibi büyük hacimli borsalara girdiği zaman Binance'tir, Coinbase'tir, Huobi'dir, KuCoin'dir. Bu tür borsalara girdiği zaman çok güzel hacimler yakaladığı zaman şuradaki devasa pump'ı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada en az yani en az üç x'lik potansiyel var Akita'da.
TradingView üzerinden baktığımızda bakın arkadaşlar şu an otuz üç seviyelerinde, otuz dört seviyelerinde. Buradan şuraya yükselse bile, şu seviyelere kadar yükselse bile arkadaşlar, şuradaki Nisan Mayıs aylarındaki, şöyle göstereyim. Şuradaki arkadaşlar Nisan Mayıs aylarındaki seviyelerine gelse dahi size ne kadarlık bir kar bırakır bir bakalım. yüzde üç yüzlük bir kar bırakır arkadaşlar. Buradan aşağı düşse bile şuradaki güçlü desteğe çarpar arkadaşlar. Bakın buradan arkadaşlar on beş seviyelerine gelir. E, fakat yükselmesi daha iyi olur arkadaşlar. Buradan birkaç haberle birlikte Akita Coin pump yediği zaman bu seviyelere çok rahat gelir. Yani bu da en az üç x demek. Yani şu seviyelere gelse bile. Ama buradan Shiba Coin'e girmek arkadaşlar çok tehlikeli. E, ben sizi uyarmak istiyorum buradan. E, fakat bir miktar Akita Coin alabilirsiniz. Dediğim gibi buradan bir miktar Akita alırsanız e, en azından iki x üç x, tabi hemen yapmaz ama Bitcoin'den çıkan paralar altcoin'lere girmeye başladığı zaman e, Akita Coin'in de güzel bir yükseliş yakalayacağını düşünüyorum. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Shiba Coin'den ziyade arkadaşlar Akita Coin düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.